B T V Yazılım Dersi kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu videomuzda e, Scratch programı ile tuğla kırma oyunu yapacağız. Öncelikle videoya başlamadan önce ben bir tane dikdörtgen kırmızı çizgi çizdim. Bu şu işe yarayacak. Top buraya değdiği vakit canı bir eksilecek. Bu işlem için kullanacağız. Şimdi e, topu karşılamak için bir tane de e, çubuk daha ekleyelim. Ne yapıyoruz? Yeni kuklaya tıklıyoruz. Kukla seçten bir tane şu yeşil çubuğu ekleyelim. Tamam dedim. Hatta bunu az bir şey büyütebiliriz. Büyütme işlemini. Evet, şöyle yaptık. Şimdi gelelim e, topumuzu eklemeden önce öncelikle e, bu yeşil çubuğumuzu hareket ettirelim. E, yeşil çubuğumuz e, ne yönde hareket edecek? E, sadece sağa ve sola doğru hareket edecek. Öncelikle e, onu bir hareket ettirmek için ne yapıyoruz? Kodlarımız genellikle e, yeşil bayrak tıklanınca ile başlar. Bu da olaylar menüsünün içerisinde yer almaktadır. Bunu aldık. Bunu aldıktan sonra nedir? Sürekli olarak hareket etmesini istiyoruz. O da kontrol menüsüne tıklayalım. Burada sürekli tekrarlı komutumuz var. Onu aldık. Şimdi klavyeden ben sağ ve sol ok tuşlarına basınca hareket etmesini istiyorum. Sağ ok tuşa basınca sağa gitsin, sola basınca sola gitsin. Ne yapıyoruz? Burada tabii kontrol etmemiz lazım. Diyeceğiz ki eğer sağ ok tuşuna basılı mı? Bunu da kontrol menüsünden yine eğer ise komutuyla kontrol ediyoruz. Ee, basılıp basılmadığı ise algılama menüsünde e, bir bizim kodumuz var. Tuşuna basılı mı diye. Hemen şurada boşluk tuşuna basılı mı? Ne yapıyoruz? Siyah üçgene tıklıyoruz. Burada ben ne demiştim? Sağ ok dedik. Şimdi sağ ok tuşa basılınca nedir? Ee, benim sağa doğru gitmesi lazım. Koordinat sistemini hatırlarsanız bunu labirentte de görmüştük. Yukarıya çıkarken veya aşağıya doğru inerken y ekseni, sağa ve sola gitmesi için x ekseni var. Sağa giderken x ekseni pozitif olması lazım. Ne yapıyoruz? Hareket menüsünü açıyoruz. Burada x'i on arttır diye bir tane komutumuz var. Bu içindeki sayıyı siz değiştirebilirsiniz. on olması zorunluluk değil. Ben onu öyle bırakıyorum. Şimdi bunu yaptık. Bir de sola, sol ok tuşuna basıldığında sola gitmesini sağlayacağız. Ne yapalım? Bunun kopyasını çıkartalım. Sağa tıkladım. Kopyasını çıkar dedim.
Bu sefer nedir? Sağ ok değil de sol ok olacak. Tıkladım. Şimdi sol tarafa giderken koordinat sisteminde yine x düzleminde gidecek fakat negatif gidecek. Bunu negatife çevirmek için de önüne eksi işareti koymamız yeterli. Eksi on yaptım. Şimdi bir deneyelim. Şu an sağ ok tuşa bastım, sağa gidiyor. Sol ok tuşa bastım, sola gidiyor. Fakat e, nedir? Ekranın dışına çıkıyor. Tool e, karşılıklı maçtan da hatırlarsınız nedir? Bunun ekran dışına çıkmaması için iki tane kontrol yapmamız lazım. Yani şudur mesela sağdayken. Şimdi birincisi ben daha sağ ok tuşa basıyor muyum? İkinci olasılığımız, şartımız e, kenara değdi mi? Bu ikisinin sağlanması lazım. Yani ben elimi çektiğim vakit kenara değse de bir işlem yapmayacak veya kenarda değilken sağ ok tuşa bastığımda yerinde sabit kalmasına gerek yok. Ne yapıyorum? Yine bunu kontrol menüsünden eğer ise komutunu alıyorum. Şimdi iki tane olasılık varsa ve komutu kullanıyoruz yazılımda. O ne demek? Her iki şartın da sağlanması demek. Ee, açalım işlemler menüsünü. Bakın ve bir de veya var. V'de iki şartın sağlanması lazım. Veya da iki şarttan biri sağlansa da yeterli. Benim iki şartımın sağlanması lazım. Ne yapıyoruz? Bir tanesine sağ tıkladım, kopyasını çıkar dedim. Şimdi sağ ok tuşa basılı mı? Bir de kenara değdi mi? Bu tip olaylar hep algılama menüsünde olur. Bir tuşa basıldı mı, kenara değdi mi, şu renge değdi mi? Nedir? Ee, bakın fare okuna değdi mi? Tıkladım. Şurada kenara aldım. Şimdi ben e, hem sağ ok tuşuna basılıp hem kenara değdiyse yerinde sabit kalmasını istiyorum. Yani şu an şu pozisyon benim için iyi. Bakalım bu pozisyonun e, koordinat değerleri neymiş? X yüz kırk dörde Y eksi yüz kırk üç. Hareket menüsüne geldim. Hemen şu kodu aldım. Şu aynı da kalabilir, fark etmez. Ee, bu koordinat benim için iyidir. Şimdi bir de bunun sol için yapalım. Sonra denemesini yapalım. Sağ tıkladım. Şunu kaldıralım. Şimdi sol ok tuşa basılı ve kenara değdiyse sabit kalması lazım ki ekran dışına çıkmasın. Hemen sol ok tuşuna bastım. Bir yerde Hafiften şunu e, evet şunu aldım. Şunu iki yüz altı değil de eksi iki yüz yapalım. Şimdi çalıştıralım. Sağa gidiyor. Şu an sağ ok tuşa basılı. Bakın ekranın dışına çıkmıyor. Şimdi geldim. Sol ok tuşuna basılı, ekranın dışına çıkmıyor. Evet, bunu hareket ettirmiş olduk. Şimdi gelelim ekrana e, nedir? E, tuğlalarımızı eklemeye. Yine kukla, yeni kukla ekleden kütüphaneyi seçtim. Buradan direkt e, kiremit tuğla şeklinde bir e, kukla olmadığı için ben şu butonu ekliyorum. İstediğiniz resmi ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şunları aldım. Şunlar nedir? E, kopyasını çıkar diyerek çoğaltalım. Herhalde bir altı yedi tane alır orası. Şimdi bunlar bir e, tek tek yan yana hizaya sokmaya geldi. Evet. E, kaç tane? beş tane tuğlamızı aldı. Şimdi e, nedir? Bunları ekledikten sonra topumuzu hareket ettirmeye geldi. Bir tane e, nedir? Kütüphanemizden top ekleyelim öncelikle. Evet. Kütüphanemizi tıkladım. Buradan herhangi bir e, topu ekleyebilirsiniz. Ben şunu ekledim. Şimdi gelelim bu topu hareket ettirmeye. Ee, nedir? Olaylar menüsünden yeşil bayrak tıklanınca bunu ekledim. Topum sürekli olarak e, hareket etsin. Sürekli tekrarla. Şimdi e, öncelikle on adım gitsin topumuz. Kenara geldiyse geri dönsün. Evet, bunu yaptık. Fakat e, yani bu duvara çarptıysa anlamında. Tabii nedir? Duvara çarptığında geri dönmesi için e, direkt doksan derece değil de şunu bir altmışlara yetmişlere getirelim.
Evet, ne yaptık? Topun e, şuradaki i harfini information'a tıkladık. Şuradaki yönünü e, istediğiniz değer verebilirsiniz. Yani duvara düz gittiğinde düz gelmesin. Amacımız o. Bunu yaptık. Şimdi e, duvara değmesini yaptık fakat diğer olasılıklar var. Bir yeşil çubuğa çarparsa ne olacak? Bir de kırmızı çubuğa çarparsa ne olacak? Yeşil çubuğa çarpıp çarpmadığını yine kontrol menüsünden eğer ise komutuyla kontrol ediyoruz. Tıkladık. Algılamada bu tip işlemleri hep algılamadan yapıyoruz. Rengine değdi mi? Bunu nasıl değiştiriyorduk? Rengin üzerine tıkladık. Mouse'umuz el işareti şeklini aldı. Hangi rengin dönüşmesini istiyorsam o rengin üzerine fareyi tıklamadan, hiçbirine tıklamadan sürükl- sürüklüyorum. Evet, sürükledim. İstediğim renk olduğu vakit ne yapıyorum? Farenin sol tuşuna tıklıyorum. Evet, şu an e, istediğim rengi almış oldu. Buradaki olay şu. Eğer yeşil renge değdiği vakit nedir? Topu karşılayacak değil mi? Topun geri gitmesi lazım. Ama ben e, geri gitmesi için hareket menüsünden ne yapıyorum? Şunu aldım. Fakat ben bunun rastgele bir açıyla gitmesini istiyorum. Yani hep e, düz geldiyse düz gitsin, eğik geldiyse aynı açıyla aynı yönde gitmesini istemiyorum. Ne yapıyorum? Bunu rastgele yapmak için işlemler menüsünde rastgele sayı üreten e, kodumuz var. bir ile on arasında bir sayı tut. Bunu sıfır yaptım. sıfır ile doksan derece arasında doksan arasında bir sayı üretecek ve o yönde bize topumuzu döndürecek, hareket ettirecek. Şimdi diğer olasılığımız neydi? Kırmızı renge değdiği vakit ne olacak? Kopyasını çıkartalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kırmızı yapıyoruz. Kırmızı yap, şöyle de yapabiliriz. Şimdi bir deneyelim. Bir şeyler yaptık. Neler çalışıyor? Topumuzu az bir şey küçültebiliriz. Biraz büyük. Ne yapıyoruz? Faremizi şuraya tıkladığımız vakit bakın farenin işareti değişti. İçeriye doğru küçültme işlemi yaptık. Hangi nesneyi küçülteceksek onun üzerine sol tuşa basıyoruz faremizin. Ta ki istediğimiz konuma gelene kadar. Evet. Şimdi bir basalım. Bakalım yeşil çubuk hareket ediyor. Evet, çarptı. Güzel.
Tamam. Evet. Şimdi gelelim. Bu oyunda iki türlü yapabilirsiniz. İster e, can verirsiniz. Şu can sıfır olunca oyun bitsin. İsterseniz süre verirsiniz. Ben e, kalan can vermek istiyorum. Ne yapıyorum? Öyle bir değişken oluşturmak için veriye tıklıyorum. Bir değişken oluştur. Burada kalan can diye bir tane değişken oluşturdum. Bu kalan canım nedir? beş olsun. Bunu en tepeye taşımamın amacı şu. Siz oyun oynadınız, yarıda bıraktınız. Mesela üç canda bıraktınız. Sonra geldi başka birisi oynadı. Ne yapar? Oyun üçten başlar. Birisi geldi sıfır oldu, başlatacak, hiç başlamaz. O yüzden her zaman başlangıçta kalan canımız beş olsun ki bunu geri e, birer birer azaltacağız. Nasıl azaltacağız? Kırmızı renge değdiği vakit top. Kırmızı renge değdiği vakit ne olsun? Kalan canımız bir eksilsin. Eksiltme işlemi e, ne yapıyoruz? Önüne eksi işareti koyuyoruz. Fakat burada bir kontrol daha yapmamız lazım. Eğer ki kalan canımız sıfır olursa ne yapıyoruz? Kontrol menüsünü aldık. Eğer ise burada bir eşitlik söz konusu, şu işlemlerden eşittir işlemini aldım. Bir tarafı sıfır olacak. sıfır. Diğer taraf ne olacak? Kalan can değişkeni. Eğer kalan canımız sıfır olduğu vakit ne oldu? Oyunu kaybettiniz yazısı çıksın. Ve sıfır olduktan sonra top hareket edilmesi kesilsin. Nedir? Hepsini durdur diye bir komutumuz var. Kontrolden hepsini durdur. Böylelikle nedir? Sıfıra eşit olduğu vakit ne olacak? Oyunun tamamı durmuş olacak. Fakat diğer bir olayımız var. Başlatalım. Eksimiz ne? Tuğlalarımız nedir? Ee, yok olmuyor. Ne olması lazım? Tuğlalar topa değdiği vakit yok olması lazım. Onu da ne yapıyoruz? Tuğlanın birinin içerisine giriyoruz öncelikle. Yeşil bayrak tıklanınca ne olacak? Burada tabii yine bir kontrol yapmamız lazım.
Bu iş sürekli olacak. Diyeceğiz ki eğer top değdiyse, bizim topumuzun ismini değiştirmedik. Ball diye geçiyor. Değdiyse gizlensin. Bu da görünüm menüsünden. Şimdi bunu nasıl çoğaltıyoruz? Sağ tıkladım, kopyasını çıkar dedim. Şu tuğlamın içerisine sürükledim, bıraktım. Aynı şekilde kopyasını çıkar dedim. Bunu en başta da yapabilirdik. Bir tuğlayı yaptıktan sonra kopyasını çıkar dediğimizde içindeki koduyla beraber çıkardı. Biz ilk başta eklediğimiz için mecburen bu kodları tek tek eklemek zorundayız. Kopyasını çıkar dedim. Sağ tıkladım. Buraya eklendi. Buraya eklendi. Evet, şu an hepsine eklendi. Bir deneme yapalım. Şimdi durdurup yeniden başlatalım. Bakın e, tuğlalar tekrar ortaya çıkmadı. Ne olması lazım? Burada bir kodu eksik yazdık. İlk başlangıçta tuğlaların görünür olması lazım. Eğer burada görünür yapmazsak az önce yaşadığımız hatayı yaşarsınız. Yani oyun yeniden başladığında ne olacak? Tuğlalar, evet, görünüm ekledik. Görünüm ekledik. Şimdi bir basalım. Şimdi e, ben nedir? Yeşil çubuğun hep aynı noktada başlamasını istiyorum. E, bunun için bir koordinat belirleyebilirsiniz. Yani şu şekilde. Mesela her oyun başlangıcında e, yeşil çubuğumuz, tabi biraz düzeni bozduk. E, yüz, yüz kırk dört olması lazım. Eksi.
Pardon, Y yüz kırk dört olması lazım. Heh. Şimdi nedir? Bunun hep sabit bir noktada başlamasını istiyorum. Mesela bu nokta fena değil. Yani ekranın ortası gibi. Yani çubuğu ben nerede bırakırsam bırakayım orada başlayacak. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oyunu durdurdum. Yeniden başlat dediğimde çubuk orada. Bunun aynısını top için de yapabiliriz. Nedir? Topumuz da sürekli olarak bir noktadan başlasın. Nedir? Topumuzun içerisine girelim. Topumuz da sıfıra sıfır noktasından başlasın. Sürekli olarak. Kalan can sıfır olduğu vakit kaybettiniz yazısı çıkıyor. Peki tuğlaların hepsi yok olduğu vakit kazandığınız yazısını nasıl çıkartırız? Öncelikle bunun için bir tane haber salınması lazım. Yani topun tuğlaya değmesi lazım. Tuğlaya değdikten sonra da e, tuğla sayısını bir yerde tutmamız lazım. Ve karşılaştırma yapmamız lazım. Yani her tuğladan haber geldikten sonra, yok olduğundan sonra gelen haber var mı? Ve tuğla sayısını bir arttıracağız, kıyaslayacağız. İlk baştakiyle tuğla sayımız tutuyor mu, tutmuyor mu? Evet, öyleyse nedir? Kazandığınız yazısı çıkması lazım. Böyle bir haber salı ne yapıyoruz? Hemen olaylar menüsüne giriyoruz. Buradan haber sal komutumuz var. Tıkladık, yeni haber dedik. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben tuğla bir veriyorum. Tuğla biri verdim. Hemen ne yaptım? Şunu ekledim. Sonra şuraya geldim. Hemen yeni haber ekledim. Tuğla iki. Ee, bunlara aynı isim veremiyoruz. Yoksa e, aynısından beş sefer tuğla sayısı artacak. Yani o yüzden her bir tuğlaya farklı bir haber ismi vermemiz lazım. Öyle bir kötü tarafı var. Ekledik. Buna tuğla üç diyelim. Tuğla üç ekledik. Şuna eklemiş miydik? Ekledik. bir, şu dört, tuğla dört, üç değil dört. Hemen bunu yaptık. Şuraya da tuğla beş.
Yaptık. Şimdi gelelim topumuzun içerisine. Bize tuğla bir haberi gelince bu ne demek? Yani top tuğlaya değdi, yok oldu. Bunu biri e, tutmamız lazım biz. Bunun için ben tuğla sayısı diye bir e, değişken oluşturuyorum. Ve bu başlangıçta gözükmesine gerek yok. Şunu sildim. Başlangıçta gözükmesine gerek yok. Sadece bu arka planda e, verileri tutsun. Olaylara girdik. Tuğla bir haberi gelince, yani top tuğla bire değdi, yok oldu. Hemen nedir? Elimizdeki tuğla sayısını bir arttırmamız lazım. Yani tuğla sayısı bir nevi yok olan gibi düşünün. Bunu sağ tıkladım, çoğalt dedim. üç, dört, şu da beş. Tabii şunların isimlerini değiştirelim. iki, üç, dört, beş. Bu şu demek. Tuğla ikiye çarptı, yok oldu. Arka planda iki, e, tuğla sayısını, yani yok olan tuğla sayısını bir arttırıyoruz. Ve gelelim şimdi bunun kontrolüne. Kontrolden yine eğer ise komutunu kullanacağız. Şunu alt sürüklüyüm. Yine bir eşitlik durumu olacak. beş. Buradaki beş bizim ilk başlangıçtaki tuğla sayısı. Nedir? Biz her yok olduğunda bir tane haber saldık. O haberle birlikte değişkenin birini bir arttırdık ve o değişken sayısı beşe ulaştığı vakit, yani ekranda tuğla kalmamış demek olacak. Tuğla sayısını ekledik. Bu sefer nedir? Kaybettiniz değil, kazandığınız yazısı olacak. Hemen şunun kopyasını çıkartıyorum. Tabii içini değiştirelim. Kazandınız. Çalıştıralım. Önce bir kazanmak için uğraşalım. Bir de kaybetmeye gösterelim. Hani kodlarımızda bir sıkıntı var mı yok mu? Onu görmüş oluruz. Evet, kazandınız. Güzel. Bir de kaybedelim.
Hmm, evet. Hatamız şu olacak. Tuğla sayısı başlangıçta sıfır olsun. Çünkü bir önceki oyunu oynadık beşti. E, tuğla sayısı yok olan tuğla sayısını tutuyor. Kalan can ise e, bizim nedir? Her kırmızı çizgiye bastığımızda azalan canımız. Şimdi bir tekrar e, deneyelim. Güzel, kazandınız. İyi, bir sıkıntı yok. Şimdi bir de kaybetmeye deneyelim. Kırmızıya bol bol çarpsın diyeceğim. Ee, evet, oyunu kaybettiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.